Herkese yeni bir videodan daha tekrardan merhaba arkadaşlar. Sizlerle bugün birlikte normalde e, her yarış hafta sonu yaptığımız hem bir önceki Grand Prix'sini değerlendirdiğimiz hem de yarış hafta sonundaki Grand Prix'yi değerlendirdiğimiz Last to First videolarıyla aslında bu içeriği sürdürüyorduk ama arada bir haftalık ara olduğu için bu sefer arayı uzun tutmak istemedim. Ee, ilk bulduğum fırsatta Suudi Arabistan Grand Prix'sinin değerlendirmesiyle sizlerle karşınızdayım. Bu sefer yine arkada oyun dönüyor. Ama bu sefer arkada benim kendi e, tamamen yaptığım bir antrenman e, denemelerim var. Arkada sadece çizgisiz olarak arada sırada artık e, sürüşü çözmeye, öğrenmeye çalışıyorum. Başladım. E, bu da arkada öyle bir kesit. Tamamen e, bir yandan arkada oyun dönecek. Ben de diğer yandan Suudi Arabistan Grand Prix'sini konuşacağım, anlatacağım. Bir sonraki Last First videosunda hem e, yarışı anlatırım hem de Miami Grand Prix'sinden beraber bahsetmiş oluruz. Yani hem yarış anlatımı olur hem de az bir şey Miami'de neler olabilir ona değinmiş oluruz. Ee, en azından böyle denk geldiğince böyle yapacağım. Ee, yani oluşturabilirsem aslında bundan sonra hem Last First videolarını hem de değerlendirme videolarını ayırmak istiyorum ama bakalım e, zaman buna el verecek mi? O yüzden söz vermeyeyim ama e, böyle boşluk olduğu için bu şekilde giriş yaptık. Evet. iki bin yirmi beş e, Suudi Arabistan Grand Prix'sine baktığımız zaman özellikle zaten ben tahminlerimde de bunu belirtmiştim. McLaren'in yine herkesten bir adım önde olacağını e, tahmin ediyorduk ki e, antrenman seanslarında da bu böyle oldu. Özellikle McLaren'ler arasında Norris daha hızlı gözüken isim de hem yarış temposunda hem de e, tek tur, özellikle tek tura daha hızlı gö- gözüktüğünü gördük. Özellikle ilk iki antrenman seansında Red Bull'ların problem yaşadığını, hemen hemen tüm özellikle Ferrari'nin denge problemleri yaşadığını görüyorduk ama McLaren'ler bir problemsiz e, rahat bir şekilde yarış simülasyonunda da tek tur simülasyonunda da önde gözüküyordu. Üçüncü antrenman seansına geldiğinde özellikle üçüncü antrenman seansını vaktim vardı, takip edebildim. Ee, özellikle eskiden daha çok antrenman seanslarını takip ediyordum ama bu aralar hani özellikle son iki senedir antrenman seanslarını takip edecek çok vaktim olmuyor eğer akşam değilse seanslar. Bu yüzden üçüncü antrenman seansında vaktim vardı ki yarı saatleri de biraz elverişli olduğu için takip edebilmeye, onu takip edebildim. Ee, özellikle McLaren'lerin sıcak havada yine çok absürt derecede hızlandığını, tıpkı Bahreyn'de olduğu gibi bunu e, görmüş olduk. Yani gridin hemen hemen tamamı sıcak havada lastikleri çalıştırmakta zorlanırken ki turun sonunda tur süresi bırakmada zorlanırken McLaren'ler hiçbir şey yokmuş gibi aynı e, pist sıcakları normalde yani akşam olduğu gibi e, düşmüş haliyle hemen hemen araçtan performans çıkartıp suyunu sıkabiliyor. Ama diğer takımlara geldiğimizde özellikle Red Bull'un e, hava sıcakken ve lastikler de e, sıcak asfaltı gördüğü zaman aracın özellikle performans çıkartmaları zorlandığını ki hemen hemen dediğim gibi bütün takımlarda bu problem var. Yani Sıcak asfaltla soğuk asfalt arasında tüm takımlar dağlar kadar fark varken bu McLaren'de çok az. Hani gelişim eğrisi çok az. Çünkü adamlar sıcak asfaltta lastikleri iyi bir şekilde koruyup kollayıp çalıştırabiliyorlar ideal aralıkta. Yani inanılmaz bir e, şey gördük antrenman seansında. Bahreyn'de de bunu görmüştük. Yani hemen hemen bir saniyelik bir fark vardı üçüncü antrenman seansında Bahreyn'de. McLaren'lerin attığı turlara baktığımız zaman burada aynı fark vardı ama tabi soğuyan asfalt ve akşam antrenman seansına geçildiği zaman özellikle üçüncü antrenman seansındaki Red Bull'un yakaladığı denge e, tabii ki fark gerçeklik değil tabii ki de akşam yapıldığı için seans. E, özellikle pistin soğumasıyla fark kapandı ve özellikle Verstappen'in iyi bir dengeye ulaştığını ve iyi bir hızla e, pole için mücadele edebileceğini görmüştük zaten Q bir ve Q iki, Q iki seansında. Özellikle Q bir ve Q ikide McLaren'ler arasında Norris yine tek turda daha hızlı gözüküyordu tıpkı antrenman seansındaki gibi ama Q üçte yaptığı hata belki de ya hatta belki de yani ilk hakkında bu kadar zorlaması kendisinin hatası tabii ki de. Ee, belki de e, kendisinin pole şansını, galibiyet şansını çöpe attı. Tabii yarışta neler olurdu bilmiyoruz ama yani normal yarış gidişatına baktığımızda aynı tıpkı Piastri'nin yaptığı gibi kendisi de önüne gidip yarışı kazanabilirdi. Kendisi bir galibiyet daha çöpe atmış oldu. Bu şekilde devam ederse özellikle Piastri'nin kendisine karşı oluşturduğu baskıyı daha da fazla hissetmeye başlayacak ve kendi kendine de baskı oluşturdu. Sen Norris, biraz sonra bahsedeceğim ondan. Evet, e, pole gelecek olursak Verstappen özellikle ikinci sektörde vakit kaybetmiş olsa da özellikle eğimli viraj ve e, cami viraj diye nitelendirdiğimiz ikinci D R S düzünün sonundaki sola hızlı virajda yani bariz hataları vardı ama turun sonuna geldiğimizde binde on saniyelik bir farkla e, kendilerini pole aldığını gördük. Bu da duvarlara en yakın giden isimdi zaten Verstappen turlara karşı. Piastri turuna bakarsınız özellikle Verstappen'in daha fazla risk aldığını, aracı sağdan sola daha fazla fırlattığını görebilirsiniz ki McLaren çok dengeli bir araba. Yani Piastri'nin bunu yapması gerek yok. Piastri'nin sadece tek turda bu hafta sonu hem Verstappen'den hem de Norris'ten daha yavaş olduğunu görebiliyoruz. Ki normal cadde pisti burada çok yarışmadı. Kendisinin daha az tecrübesi, tecrübesi var hem Verstappen'e göre hem de Norris'e göre. Normal karşılayabiliriz bunu. Ee, ki ama yine de Piastri burada maksimum aldı. Kendisi Norris olsaydı büyük ihtimal üçüncü olacaktı. Norris olmadığı için ikinci oldu. İyi bir turla oldu bu da. Russell da iyi bir tur attı, üçüncü oldu ki ilk başta Russell'ın pist rekorunu, sonra Piastri'nin, sonra Verstappen'in bir kez daha pist rekorunu kırdığını gördük. Leclerc burada aracın çok çok ötesine geçti. Özellikle hem antrenman seansında hem de Q bir ve Q iki seansında Ferrari'nin belki de hani ilk beş yapacak hızı yoktu bence ama Leclerc burada Q üçte attığı tur çok idealdi. Gayet iyi bir tur attı Leclerc burada. Özellikle Ferrari'nin ilk sektöre çok fazla vakit kaybettiğini gördük ki lastikleri büyük ihtimal turu sonuna bırakabilmek için ilk sektörde daha soğuk lastiklerle gittiğini gördük burada. Ferrari'nin özellikle bir ve üçüncü viraj arasında çok fazla vakit kaybettiklerini görüyorduk ki hızlı kısımda Leclerc'le Verstappen'in hemen hemen e, aynı sektör, mini sektör ödüllerini yakaladığını görebiliyoruz burada, onu da söyleyeyim. Q üçe kalan Yuki Tsunoda son turunda hata yaptı. Belki daha yukarıdan başlayabilirdi ama kendisi dokuzuncu sıradan start alacaktı ki yarışın başında zaten yarış kazası diyebilirim. Çünkü hem Yuki hem Gasly orada birazcık da hani ikisinin de belki onu, onu yapmasa gerek yoktu ama Dikkatli olmalarına rağmen çok dar bir yer orası. Araçlar çok ağır, kaymaya çok müsait. Kendi ikisinin de e, hatalı olduğunu ve yani özellikle yarış kazası olduğunu söyleyebiliriz. Orada kendisi şanssızlık, zaten Q üçte de çok iyi bir tur atamamıştı. Belki daha iyi bir tur atabilseydi işte Q üçte daha yukarıdan başlayıp o temasla belki yaşamamış olabilirdi Yuki ama kendisi adına unutulması gereken bir hafta sonuydu. Ne kadar Q üçe kalmış olsa da Hamilton kendisi de hafta başın, hafta sonunun başından beri dediğine bakılırsa çok zorlanacağını söylemişti ki aynen de öyle oldu. Q üçe kalmakta zorlanabilirim diyordu Hamilton ama e, bir şekilde Q üçe kaldı ve yedinci olabildi ancak Yuki'nin de hata yapmasıyla beraber ki Norris de büyük bir hata yapmasa dokuzuncu sırada görecektik Hamilton'ı. E, Leclerc ile fark sıfır nokta beş saniyeden fazlaydı tur zamanlarına baktığımız zaman. Bu da Hamilton için çok korkunç. Özellikle ilk sektör ve ikinci sektörde çok fazla süre bıraktığını görüyorduk. Hamilton'ın özellikle ilk sektördeki S'lerde, dediğim gibi Leclerc, Verstappen hemen hemen aynı mini sektörü tutturabiliyordu ama Hamilton özellikle S'lerde de aracda çok boğuştuğunu gördük kendisinin. O yüzden daha da fazla büyük bir fark vardı ki ilk sektördeki derecelere baktığımız zaman otuz bir beşe attı, otuz bir nokta beş attı Max Verstappen yanlış hatırlamıyorsam. Hamilton otuz iki nokta sıfır, otuz iki nokta bir ile gidiyordu. Yani fark buradan da belli oluyor aslında. Ee, zaten tur zamanında hemen hemen oradan gelmiş oldu ki pole'den Hamilton e, tam olarak sıfır nokta dokuz saniye daha uzaktaydı. E, Leclerc'in yaptığı işi buradan daha da e, iyi olduğunu görebiliyoruz. Yani gerçekten aracın ötesine geçti. Tabi bildiği yani altı yedi senedir bu araçla sürüyor Leclerc ama yani aracın ötesine geçmeye baktığımız zaman burada aracın ederinin fazlasını aldı Leclerc. Onu anlatmaya çalışıyorum burada Ferrari açısından ama Hamilton için ya makul karşılayabileceğimiz bir sonuç çünkü aracı hiç tanımıyor. Kendisi dediği gibi beyin nakline ihtiyacı olduğunu söyledi kendisi ve sezonun geri kalanında da yine bu şekilde acı çekeceğini, çünkü aracın sürekli kaydığını ve nasıl davranması gerektiğini bilmediğini söyledi Hamilton bir kez daha. Antonelli burada iyi bir sıralama seansı geçirdi. Belki de sezondaki en iyi sıralama seanslarından bir tanesi Bahreyn'le beraber beşinci oldu. Russell'a yakınlığıyla göz, e, yani Russell'a olabildiğince yakın kalmaya çalışıyor. Burada Russell'ın attığı çok iyiydi. Antonelli de yine gridin geri kalanına baktığımızda yapması gerekeni yaptı, onu söyleyelim. Sainz bu sezonun en iyi sıralama seanslarından bir tanesini geçirdi Williams adına. Hem Williams hem kendisi adına altıncı oldu. Gasly Alpine'i iki üç taşıdı bir kez daha. Start'a geçecek olursak olaylı bir start vardı karşımızda. Startta Verstappen'in birazcık patinajda kaldığını, ona rağmen binde iki saniyeyle Piastri'nin sanki daha iyi bir start aldığını gördük. Yine sıfır iki yüz aralığında da yaklaşık sıfır nokta on üç saniye vardı yanlış hatırlamıyorsam. Bu yüzden Piastri ilk viraja gelinirken hem öndeydi hem de Apex'e de gelinirken her türlü öndeydi ve Verstappen'in burada geçildiğini, özellikle Verstappen'in burada geçildiğini anlattıktan sonra adeta rakibine bir sarı kart aldırmaya çalışan futbolcu misali dışarıda çok fazla geç fren atarak yanına gelmeye çalıştı ki onu sağladı aslında ama tabi, e, burada Piastri zaten virajın hakkını da sahiplenmişti. E, yani Verstappen'in yolunu bitirme hakkı vardı burada Piastri'nin. O yüzden hem aracın durdurdu Piastri geç frenlemesine rağmen hem de pist limitleri içerisinde kaldı ve e, burada Verstappen'in şikanı kestiğini ve önde kaldığını gördük. E, bu arada burada çıkan cezayı yorumlayacak olursak doğru bir karar. E, kurallara bakıldığı zaman aynen Piastri yapması gereken her şeyi yaptı. Kendisinin hakkı vardı. Burada yeni kurallara göre e, içeriden atak yapan pilotun Dışarıdaki pilotun hemen hemen e, aynalarına kadar gelmesi gerekiyor ki geldikten sonra viraj hakkı kendisinin oluyor. E, ki Piastri burada direkt araç olarak öndeydi. Yani ön kanadı ve Verstappen'in ön, ön kanadının daha da önündeydi frenlemeye gelirken. Bu yüzden hem e, yolunu bitirme hakkına sahip hem de kendisi pist limitleri, pist limitleri içerisinde dönebildi. Ama Verstappen burada ne yaptı? <laughs> Verstappen burada dışarıdan çok geç bir frenle ki telemetri verileri de bunu gösteriyor. F I A da bunu zaten baz almış. Burada Verstappen'in bütün antrenman seansları, sıralama seansları, yarış, yarış simülasyonları, start antrenmanlarına bakıldığı zaman Verstappen'in bu kadar geç fren yaparak dönemeyeceğini ve Apex içerisindeki taşıdığı hıza da bakıldığında çok fazla hız taşıdığını ve virajdan dönemeyeceğini burada F I A belirterek beş saniyelik bir zaman cezası verilmiş Verstappen'e. Neden on saniye değil ona gelelim. F I A burada ilk turlarda ve e, hani araçların ağır olması hem de e, daha lastikleri soğuk olmasından dolayı ilk turlarda toleranslı davranıyor bu tarz olaylarda ve normalde on saniyelik olan cezalar ilk turlarda ve belki de e, güvenlik aracı çıkışlarında beş saniye olarak değerlendirilebiliyor burada. Onu söyleyelim, bu yüzden beş saniyelik ceza geldi. Doğruydu karar. Piastri'den söyledi, ben olmasam da Verstappen bu virajı dönemezdi dedi ki haklıydı. Çok iyi bir tespit geldi orada Piastri'den de yarışı ne kadar iyi takip ettiğini, rakibiyle ne kadar nerede ne yapması gerektiğini çok iyi bildiğini artık burada görebiliyoruz ki neredeyse yani on yıllık bir pilotmuş gibi sürüyor Piastri burada, onu da söyleyeyim. Zaten üç senelik bir pilot, daha üçüncü senesinde Piastri ama yani on senelik on senedir gridde olan bir pilot gibi olgunlaşmış vaziyette. Bu da kendisine zaten avantajı getirdi. Biraz sonra bahsedeceğiz. Özellikle zaten e, yani sadece şu olabilirdi belki, hani yarış kontrol burada ceza vermektense ceza olarak aslında pist üzerine bir ceza olarak bu pozisyonunu zorunlu olarak geri vermeyi şey yapmalıydı bence. Aslında hani kuralların böyle olması lazım. Hani e, daha mantıklı olur. Çünkü burada özellikle bu gibi pistlerde ön lastiklerin çok fazla ısınıyor arkadan takipte. Bundan bahsetmiştim değerlendirme videosunda. Hani takibin yakın olacağı ama geçiş yapmanız zor. Arkada kalanların özellikle D R S treninden de kaynaklanacak ki tren çok fazla görmedik yarışın sonu hariç. Ee, ön lastiklerin ısınmasından kaynaklı burada yarış hani araçlar olumsuz etkileniyor ki burada aslında bence Piastri'nin öne geçip Red Bull'un arkaya geçmesini öneren bir ceza sistemi olması lazım ama tabi bunun birazcık daha değişmesi gerekiyor F I A tarafından, bilmiyorum nasıl olur ama ya adaletli olan oydu aslında ama e, Red Bull hani önde kalmayı tercih etti. Çünkü belki Verstappen'in farkı açabileceğini, belki bir güvenlik aracı periyodu gelirse en azından kaybettikleri süreyi minimize etmeye çalışmak istediler belki ama tabi bu mümkün olmadı. E, fark maksimum iki buçuk üç saniye civarına kadar açıldı. Burada iki tur erken pite gördük Piastri'nin. E, erken pitle beraber Hamilton'a muazzam bir hata vardı. Hiç beklemedi. Kendisini geride bıraktı. Verstappen de Carlos Sainz'a farka bakıyordu Red Bull. Yani ceza ile beraber yirmi altı saniye bir fark oluşmasını bakıyorlardı Carlos Sainz yarışın stintinde. O farkı anca elde edebildiler iki tur sonra. O yüzden Verstappen'i biraz daha geç pit aldılar. Verstappen de çıkış turunda ee, ne kadar öne çıksa da Hamilton'a biraz takıldı. Hamilton'la beraber fark e, Hamilton'a takılmasına beraber fark açıldı ve Piastri rahat bir liderliğe ulaştı. Ondan sonra kovalasa da Red Bull sürücüsü öndeki Piastri'yi ama e, turlar etmedi ve Piastri rahat bir şekilde yarışı kontrol etti. İlk viraja koyduğu liderliği, cebine koyduğu liderliği yarışı sonunda E, galibiyet dönüştürmeyi başardı. Sadece ikisinde dediğim gibi dezavantajlıydı. Bu da belki hani Red Bull'un tercihiydi ama dediğim gibi kurallar değişirse belki daha da iyi olabilir bu açıdan. Evet. Ee, diğer takımlara ve özellikle ilk başta yavaş yavaş geri gruba gelirken Norris'i biraz sonra konuşacağım. Ee, şu ana kadarki en kötü Mercedes vardı. Ön lastikleri çok çabuk ısındı Mercedes'lerin. Özellikle sıralama seansında iyi bir iş yapan Russell'ın daha iyi, iyi olmasını bekliyordum e, özellikle yarışta ama dediğim gibi ön lastikleri çok çabuk ısıtan ve e, kabarcıklanma sorunu yaşayan bir Mercedes vardı. Erkenden pite geldiler ve e, avantajlarını kaybettiler diğerlerine karşı. Özellikle burada Mercedes bitiminden sonra Leclerc'in ortamlarla attığı on bir turluk muazzam bir stint var. on bir tur boyunca aynı ondalığı tutturmayı başardı. Burada Leclerc sıfır nokta bir saniye fark vardı en iyi ve en kötü tur zamanı arasında. Bu da kendisine belki de yarışı sonundaki podyumu getirmiş oldu. Bu stintten sonra en uzun stint atanlardan bir tanesi Norris'ti. Norris zaten sıralama seansı hatasından bahsettik kendisinin. Norris belki bir podyumu çöpe attı. Hamilton'la mücadele ederken yaklaşık üç tur boyunca Hamilton'ın akıl oyunlarına maruz kaldı burada. Yani ya bu kadar ikili mücadelelerde zayıf olmasını beklemediğim birisi aslında Norris tecrübesine baktığımız zaman gerçekten geçen seneden beri de bunu görüyoruz. Özellikle kendisi ikili mücadelelerde hala zayıf kalıyor ki yani Hamilton yani inanılmaz yavaş bir aracıyla bunu yaptıysa yani Verstappen neler yapardı kendisi ön, önlerde olsaydı ben düşünemiyorum, onu da söyleyeyim. Ee, belki de en kötü e, performanslarından birisiydi Norris'in ki dördüncü oldu yani düşünün. E, Bahreyn'de de ikinci olması gerekiyordu aslında. Burada üçüncüyü alabilirdi maksimum potansiyel olarak geriden başladığını varsayarsak ama yine aracın potansiyelinin ederinin altında kaldığını söyleyebiliriz. Kendisi unutulması gereken bir e, yarıştı. Psikolojik olarak destek olması gerekiyor bence. Bitmiş durumda şu an için psikolojik olarak. Özellikle yanlış zamanda yanlış hareketleri devam ediyor. Sıralama seansında olsun, yarışta yaptığı hareketler olsun, podyumu çöpe attı, Leclerc önde kaldı. Ee, yani burada da özellikle verdiği demeçlerle aracın hala yavaş olduğunu iddia etmeye çalışıyor ama bunu hiç söylemesi gerek yok. Sadece çıkıp işini yapsa araç hızlı yavaş, onu zaten biz karar veririz. Zaten dışarıdan gözlemlerimize görebiliyoruz yani bunun hızlı ve yavaş olduğunu ama kendisi bu işlere bırakıp sadece sonuç almaya odaklanmalı. Özellikle Piastri şu ana kadar psikolojik açıdan inanılmaz derecede yıprattı bence kendisini. Bir iki yarışta kazanırsa Piastri e, Norris'in geri dönme şansı bence çok zor. Çünkü Piastri çok istikrarlı olarak ilerliyor. Tabii sezon çok uzun ama Piastri'nin bu istikrarını devam ettireceğini düşünürsek, böyle çok şanssız bir şeyler yaşamazsa Piastri e, psikolojik açıdan daha zor olacaktır kendisi için. Ve yavaş yavaş aşağılara doğru inelim. Burada özellikle e, Williams'lardan bahsetmemiz gerekiyor. İnanılmaz iyi iş yaptı Williams'lar. İki araçla birden puan aldılar. E, geçen şimdiden geçen sene geride bırakmayı başardı Williams'lar. Yarışın ikinci kısmında özellikle kendilerinden daha taze ve e, yumuşak lastikler, yani orta hamurlarla gelen Isack Hadjar'ı arkalarına tutmayı başardılar, yavaşlattılar, geçişine izin vermediler. Burada özellikle Sainz'ın çok doğru yerlerde Albon'a D R S vermesinin de işin e, çabası olarak söyleyebiliriz. Özellikle Formula bir bir video paylaştı. Bugün veya dün olması lazım, emin değilim. Williams'ların e, strateji nasıl kurguladıklarını, Sainz'la pit duvarının iletişimini, Albon'la pit duvarının iletişimini, ikisini birbiriyle haberleşerek D R S'yi doğru yerlerde vermesini sağladılar Sainz'ın ki Sainz bunu ilk defa yapmadı. iki bin yirmi Singapur Grand Prix'sinde de aynı şekilde arkasındaki takım arkadaşı olmayan Norris'e D R S vererek yarışı kazandığını görmüştük arkadan gelen Russell'a karşı. Ee, bir kez daha bunu yaptı ve Williams için ama önemli puanlar topladılar ve beşincilik savaşında büyük bir adım attı burada Williams diğer takımlara göre. Burada R B'nin özellikle daha fazla sürüklenmeye zaten bir kanat getirdiği konuşuldu. Fakat bunu kullanmadılar. Ee, yanlış değilsem ve yanlış okumadıysam araç kurulumu ve dengesizliklerden e, sıkıntı yaşayabilecekleri yüzünden bunu kullanmamışlar. Yani daha hızlı olabilecekleri bir tempoya sahipti aslında Isack Hadjar ve Lawson'da. Ama bunu kullanamamışlar. E, yani daha avantajlı olacaklarmış aslında yarışta ama bunu kullanamamışlar. Bu yüzden özellikle e, Q ikiye kadar çıkabildiler ancak sıralama seanslarında. Lawson daha iyi taraftı. Sıralama seanslarında Hadjar'ı mağlup etti. E, yarışta da aslında ikisi iyi iş yaptı. Lawson on birinci olacaktı büyük ihtimalle. Yani potansiyeli oydu aslında ama çok komik bir ceza aldı Lawson'u da söyleyeyim. Yani geçiş tamamladıktan sonra dönüyor ve pist limitlerinde ufak dönemiyor da o da zaten çok vakit kaybederek dönüyor. Geçişi görenler vardır aranızda. Geçiş yaptıktan sonra pist limitlerini ihlal ettiği için ceza verdiler ki geçişi düzlükte yapmış Lawson. Çok enteresan bir ceza aldı orada, onu da söyleyeyim. Ee, ve Isack Hadjar da onuncu bitirdi. Burada yarışta daha iyi olan taraf Hadjar'dı, onu da söyleyelim. Sainz'in de etkisi vardı. Onun dışında iyi bir hafta sonu Lawson için, onu söyleyebiliriz. E, Haas'a puan alacak hızı yoktu. Ocon, Ocon çok zorlandı. Daha iyi olan taraf Bearman'dı zaten, görmüşsünüzdür. O Haas'ların hani hiçbir şekilde puan önerisinde göremedik. Aston Martin Alonso aracı suyunu sıkmasına rağmen ancak on birinci olabilirdi Lawson cezasıyla. E, bu hafta sonu Stroll e, Formula bir tarihindeki korkunç bir rekora imza attı ve tam yetmiş beş kez Q birde elenerek en fazla Q birde elenen pilot oldu. Alpine startta yarış kazası diyebileceğimiz bir olayla dediğim gibi Gasly'yi kaybedince puan alma şansları kalmadı. Doohan da yine e, vasat bir hafta sonunu geride bıraktı. Belki de e, araçta da puan alacak hız olmayabilir en azından Doohan açısından. İnişi çıkışı grafiği devam ediyor. Bakalım Colapinto e, yani gelir mi gelmez mi ya da düşünülüyor mu bilmiyoruz. Bunu göreceğiz. Bakalım Miami'de neler yapacak Alpine. E, Sauber'lerde de aynı şekilde puan alacak hız yoktu ve Hülkenberg daha olan taraftı. Ve Braking Point'e ufaktan bir geçiş yapalım buradan. Bakalım e, video yaklaşık on yedi dakika olmuş. iki üç dakikada bunu konuşup oradan bitirelim. E, videonun başında görmüşsünüzdür. E, özellikle ilk kısımlarda e, bizim mühendisimiz de Kelly Mayer'in kendi konuşmalarından anlayabileceğimiz üzere pre-season test, yani sezon öncesi testlerinin en azından Braking Point için olacağını görebiliyoruz. Yani kariyer modları için tanıtılmadı ama Braking Point modunda bir test olacak. Yani sezon öncesi testleri olacak. Burada çeşitli hedeflerimiz olacak. Büyük ihtimal sezon içerisindeki durumu biraz etkileyebilir bu bizim bu verilen hedefleri başarıp başaramama durumumuz, onu da söyleyeyim. Ee, özellikle burada e, takım olarak iki bin yirmi dört sezonunda gridde hayatta kalmaya çalışmaktan ziyade artık diğer, yani Braking Point ikiden öyle bir hikaye vardı. Burada artık ön tarafa atılım yapıp öndeki takımlarla kafa kafaya mücadele edecek bir hale gelmiş durumda ve iki bin yirmi beş sezonu içinde hem pilotlar hem de takımlar şampiyonluğuna yol-, giden yolda yaşanacak dramatik olayları birazcık aktarmaya çalışmışlar ki var orada hani çok fazla şeye takılmaya gerek yok aslında, hani biraz baktım, hani dinledim ama hani böyle çok bir şey çıkartamıyoruz bir yerlerden. Sadece benim aldığım modlar var, internetten de araştırıp bulduğum modlar var, onlardan hikayeyle ala-, alakalı bir şeyler çıkartmaya çalıştım. Burada Devon Butler hatırlarsanız F bir yirmi üçteki hikayede kendisi rahatsızlanıp, e, Formula bir kariyerine nokta koymuştu ve yerine F, ilk kadın F iki şampiyonu Kelly Mayer alınmıştı sezonun ortasında hatırlarsanız. O da iyi bir performans ortaya koymuştu.
Aiden Jackson'la beraber. Burada Callie Mayer ve Aiden'ın özellikle belirt, hani gözükene göre anlayacağım, anladığımız buradan en azından hikayeden ve e, şeyden trailer'dan anladığımız kadarıyla Pilotlar Şampiyonası için karşı karşıya kalacaklar. Hem Callie Mayer hem Aiden Jackson. Ama burada Callie Mayer'in birazcık zorlandığını görüyoruz psikolojik açıdan ve e, Devon Butler burada e, yönetici rolünde olduğu da için takıma daha fazla bütünleşmiş durumda. Biliyorsunuz ki o hikayede de takımdan e, pilotluğu bırakıp zaten babası sahibiydi. Bahsedeceğim biraz sonra bilmeyenler varsa. Yani Devon Butler aslında babası takımın sahibi zaten. O yarışıyordu. Ayrıldı. Ayrıldığı için de takımın yönetici rolüne geldi ve bu buradaki hikayede, yeni hikayede daha fazla takımla alakalı karar o, e, veriyor. Ve burada Callie Mayer de hatta e, şöyle söyleyeyim, e, yani kötü giden performansından dolayı onu hani koltuğunu alabileceğine dair tehdit ediyor. Bir yerde öyle bir e, çıkarım yapılmış. Ben tam böyle dinlemedim. Yani yalan olmasın bir, bir kere falan izledim herhalde sadece trailer, onu da söyleyeyim. Ee, böyle bir durum var. Yani Callie Mayer psikolojik açıdan zorlandığı bir yıl. Aynı Norris tarzı bir e, şey yaşayacak kadın pilotumuz. Aiden'ı da çok göremedik ama Aiden'la alakalı büyük ihtimal daha fazla şey vardır. O yüzden e, onu birazcık da belki bir trailer'da yayınlanırsa orada göreceğiz birazcık da olayları. Hikaye boyunca da burada e, vurgulanan şey artık e, özellikle babası e, yani Devon Butler'ın babası Davidoff Butler'ın rakipleri Red Bull'u tak taklit etmek istiyor ama Devon da buna karşı çıkıyor. Diyor ki hani onları kopyalayarak e, onları geride bırakamayız. Yani farklı bir yönde, farklı bir gelişimle beraber öne geçmemiz gerektiğini savunuyor ki burada bir şampiyonluk savaşı olacak tam Red Bull özellikle iki bin yirmi dörtte ama yirmi beşte ne olacak onu bilmiyorum çünkü ilk trailer'ı hatırlarsanız Hamilton'ın olduğu, yani Hamilton'ın da hikayenin içerisinde olduğunu gördüğümüz anlar vardı. Yani Hamilton'ın birazcık daha iki bin yirmi beş sezonunda özellikle belki şampiyonluk adına bir şans olabilir ki oralarda olabilir en azından. Aiden'la Mayer dışında Hamilton'da görebiliriz büyük ihtimal, öyle bir fikrim var. Onun dışında şöyle bakalım. Az önce bahsettim zaten Kelly'nin takımda favori olsa da e, baskı zorlandığını ve dediğim gibi az önce bahsettim Devon'un onu koltuğundan almakla tehdit ettiği bir konuşma, bir kısım var. E, ve onun dışında şöyle notlarıma bakıyorum. Evet, çok da bir şey yok Breaking Point'le alakalı. Çünkü bir dakikalık kısa bir kesitti. Birazcık daha şey görmeyi bekliyordum aslında. iki üç dakikalık video bekliyordum ama çok konuşulacak bir şey yoktu. Bunlar da dediğim gibi öne çıkan notlardı. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Arkada ben bir şeyler, hani videoyu koydum, nerelerine koydum bilmiyorum. Bu seslendirme yaptım sadece. Yani oyunla alakalı videolara döndü arkada. Benim ne kadar çaresizliğimi görmüş olabilirsiniz arkada dönen oyundan. Çizgisiz de antrenman yaparken. Elimden geldiğince orayı da çözmeye çalışıyorum. Bakalım F yirmi beş oyunun başında olmasa da en azından sonlarına doğru artık bu işi tamamen kökten halletmek istiyorum. Kolay değil ama öğrenmeye çalışıyorum en azından. Daha iyi bir izlenebilirlik sunmak adına en azından yarış izlerinden artık gına geldi bana da. Kaç senedir oynuyorum bu oyunu. Kurtulmanın vakti geldi ama tabii kolay değil. Ee, onu da belirtmiş olayım. Evet arkadaşlar, şimdilik bizden bu kadar. Ee, pazartesi günü büyük ihtimal yarışımız olur. Yayında olurum. Kick'ten beni takip etmeyi unutmayın.
Ee, aynı şekilde yine o videoların da özetleri de gelmeye devam edecek. F bir yirmi beş ile alakalı daha fazla içerik de özellikle haftaya beta açılacak çarşamba günü ve bir videomuz daha var. Ee, Deep Dive videosu daha var oynanışla alakalı. Zaten ben beta açıldığı zaman beta'nın son haliyle alakalı bilgileri sizlere vereceğim. Evet, şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim. Formula bir ile kalın. Bay bay.